Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size tabletimi tanıtacağım. İlk öncelikle nereden başlasam? Şurada arkadaşlar oyunlarım var. İşte böyle mabizenlerim. Brawl Stars'ım var. Bir de Logo Quiz'im var arkadaşlar. Yani çok fazla bir şeyim yok. Şu var. Böyle bir şeyim. Buradan müzik yerim var arkadaşlar. Neyse. Şeye bakalım, neye bakalım. Neye baksak ki arkadaşlar? Galeriye bakalım. İşte şu duvar kağıdımın resmi var arkadaşlar. Bir de şuradan iki tane videom var. Şu videoyu sileyim. O bir işime yaramıyor çünkü. Şu videoyu daha az önce yükledim arkadaşlar. Neyse. Çıkalım buradan. Arkadaşlar şimdi orayı açtım, neden bilmiyorum. Şöyle işte çok da bir şeyim yok. Brawl Stars videom var zaten. Gidip YouTube'dan bakabilirsiniz. Logo Quiz diye bir şey oyunum var. O da çok pek iyi değil. İsterseniz bakalım. Şu an açılıyor arkadaşlar. Ay düz döndü, düz döndü. Arkadaşlar evet, oynat diyoruz. Şöyle. Bakalım neleri bilebileceğiz. Ha. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bilenler yoruma yazsın. Çünkü pek belli olmuyor. Evet, Nutella. Bu ne bilmiyorum. Atlayacağım o yüzden bunu. Bunu herkes biliyor. Aa. Ha arkadaşlar. Herkes biliyor bunu zaten. Bunu bilmiyor herkes. <laughs> Yani ben bilmiyorum. Siz biliyor olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bunu da şöyle bir tanıtmak için açtım sadece. Biraz oynadım. Çıkalım. Böyle bir tane duvar kağıdım var. Şöyle arkadaşlar işte çok da bir şeyim yok. Bu şekilde. Arkadaşlar şeylerim var. Oyunlarım işte. YouTube'um var. Deezer'ım var. Müzik uygulamam. Google'ım var. Google herkeste var tabi ama neyse. Evet arkadaşlar, açılıyor şu an. Açıldı.
Çıkalım şuradan. Heh. Evet arkadaşlar, buradan ne arayalım? İşte atıyorum bir şey bir şey bir şey. Saçma sapan bir şeyler. Böyle. Şuradan görseller diyeceğim. Böyle işte. Çok da bir şey yok. Bu ne bilmiyorum. Saçma sapan klavyeye bastım, bunlar çıktı. Neyse. Böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün de size tabletimi tanıttım işte. İçindekileri gördüm. Bu serinin ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız bir 15.000 like atar mısınız? Benim için atarsınız, değil mi? Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Kapatalım videoyu hemen.